Anneciğim. <laughs> Talya güzel mi? Zevkli mi aşkım? Çok eğlenceli.
Ay ay ay, kendi gidiyor. Ay ay ay.
<laughs> Talya'nın tepkisi nasıl? Taha.
Gidiyor. Ya nereden gidiyor? Ya, yavrum mu? Tamam. Tamam. Tamam, tamam. Tamam.
Anneciğim zevkli mi aşkım?
Hop. Bak bak, arkadaş da gidiyor bak.
Evet. Aşkım ona bakmak için eğiliyor tipe bak.
Gel.
Anneciğim.
Hadi dönelim. Dönelim abi gel.
Babası dur, babası devrildi. <laughs>
Güzel. Güzel.
Sen düzeltirsen daha iyi olur. Tripod yamulacak çünkü.
Gel fıstığım.
Hadi babası götür Talya'yı. Uçur Talya'yı babası. <laughs> Yuhuu. Ay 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 yamuldu babası kızımız devrilecek, dikkat et. Taha keşke sana şapka taksan. <laughs>
Evet. Teker izi olmuş.
Hav hav gördü ya onu diyor.
Hani hav hav?
Geçti orada.
Aa evet. Hav hav.
Yuhuu, yaşasın. Diyoruz.
Talya. Evet anneciğim, hav hav gidiyor. Taha Taha. Hav hava bakacakmış. Talya'nın hav hav aşkı. Dur anneciğim, tamam. Evet, hav hava bakıyorsun değil mi anneciğim?
Hadi gidelim peşinden.
<laughs> Evet anneciğim, hav hav gidiyor. Talya. <laughs> Ben öne geçeyim de seni birazcık şey yapayım.
Evet, düzgün çek. Bak öbür bir çocuk daha geliyor, ona bakacağım şimdi.
Tamam. <laughs> Annem benim ya. <laughs> Ay. Bu sefer anne düştü kara. <laughs>
Ay ay ay, gidiyor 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 gidiyor. Hadi nereye gidiyorsun?
Babası düşürme.
Hadi nereye gidiyorsun?
<laughs> Herkese merhaba. Talya benim dikkatimi dağıtıyor. <laughs>
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Ne içersiniz?
Ne içelim?
Asitsiz bir şey var mı?
Asitsiz bir şey gözükmüyor abi.
Meyve suyu var. <laughs>
Ha, ne içersin?
Ben şu şey meyveli sular var ya, soda gibi.
Fazla şekerli değil soda. Hani Türkiye'nin soda su şeyi gibi
Aynen.
Ha.
değil.
Evet.
Hangisi, limonlu mu yoksa?
Limonlu olan olsun.
Diğeri ne?
Diğeri de şey, Türkçesini bilmiyorum. Vaderma bu.
Ha, çilek şey, kırmızı böğürtlen var ya, şey, ahududu.
Böğürtlen mi oluyor? He. Ha.
Ha.
Ahududu mu?
İsterseniz ikisinden alın. Biraz bunun tadına bakarsınız. Biraz.
<laughs> Sağ olun.
Ya ben kola içerim ya.
Sen kola mı iç?
Ha?
Ben de şeyle limonlusunu içeyim.
Tamam, limon. Tamam.
Oraya
Al şuradan.
Çok teşekkürler.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar biz bugün dışarıya çıktık.
Mikä majoneesi joku Joo, siis toinen tulee sitten normaali.
Biz bugün Talya'ya birazcık kızak kaydırdık. Zaten bu kısma kadar o görüntüleri izlemiş olacaksınız. Sonra kızak kaydı babasıyla.
Sitten yksi margarita pizza pieni
<laughs> Kızak diye bahsediyorum ya, arkadan sesi geliyor o yüzden.
ja sitten yksi pieni chicken barbecue pizza.
Evet, size o da anlatmak istiyormuş. Daha sonra da acıktık. Yemek yemeye geldik. Yemek yemeye de nereye geldik? Evet, Talya böyle anlatmak istiyor çok. <laughs> Etli ekmek yemeye geldik. Finlandiya'da bir Türk abi çalıştırıyor burayı. Bir restoranta geldik. Şöyle size zaten küçük bir yer göstereceğim. Yemeklerimiz de geldi bu arada. Soğutmak istemiyorum aslında çok. Ama göstereyim. Ondan sonra yemeklerimizi de göstereceğim.
Ben de şuraya dört tane açacağım.
Ha, yiyeceğiz kızım. Şimdi yiyeceğiz. Anne çeksin.
Evet. Burada da Talya var. Ve burada da etli ekmek var. Sunum şekilleri de Konya'daki gibi böyle kürekle geliyor. Konya'da da böyle yerler var yani, böyle getiren yerler. Burada da aynı şekilde geldi. Sunumu da çok güzel. Kendisi de çok güzel. O zaman biz soğutmadan yemeye başlayalım. Talya etli ekmeği çok beğendi. Yani bir Konyalı olarak. Evet anneciğim, etli ekmeği çok beğendiğini anlatıyorum. Biz iki tane söylemiştik. <laughs> Canım kızım benim. Oh.
Canım kızım benim. Evet, bereni çıkarttık ya anneciğim. Saçların şey olmuş, berede saçları ıslanmış. Arabada uyumuştu çünkü beresini çıkartmıştık. O yüzden saçları ıslanmış. Terlemiş daha doğrusu. Ne diyordum? Biz iki tane söylemiştik. Bir tane Talha, bir tane ben. Sonradan baktık ki Talya da sevdi. Bir tane de daha söyledik. Bu yediğimiz, yani ben etli ekmek diyorum ama aslında görüntüsü etli ekmeğe benzemiyor. Bunu biliyorum bir Konyalı olarak. Arkadaşlar. Görüntüsü lahmacunla, evet anneciğim, görüntüsü lahmacuna benziyor daha çok ama tadı da lahmacunla etli ekmek arası bir karışım zaten. Ama çok güzel bir aroması var. Ya da bilmiyorum, biz burada özlediğimiz için de öyle olabilir. Yani orijinal etli ekmek tadı yok tabii ki. Finlandiya'daki ismi de... Efendim anneciğim? Aiton Turkkiläinen. Evet anneciğim. Görüyorsunuz beni konuşturmak istemiyor. Evet, Fince ismi de Aiton Turkkiläinen Pizza. Sanırım böyle doğru telaffuz etmişimdir inşallah. Yani orijinal Türk pizzası diye geçiyor buradaki ismi. Etli ekmek veya lahmacun diye değil arkadaşlar. Finlilerin de ilgisi çokmuş. Sorduk biz. Finlilerin de çok beğendiğini söyledi çalıştıran abi. Biz de çok beğeniyoruz. Fiyatına gelecek olursak bir tane büyük işte o sunumda gördüğünüz şey 10,5 euro. <laughs> Yani 10,5 euro işte bir tanesi. Biz 3 tane yedik. Evet, doyuyorsun arkadaşlar. Yani doyuyoruz, doyduk. Evet anneciğim. Talya arka planda beni konuşturtmak istemiyor. Ben şimdi Talya'yı bir banyoya sokacağım. Banyo yaptıracağım. Sonra işte biraz oyun oynayıp sonra uyku rutinimize gireriz. O yüzden bugünlük böyle diyelim. Ve videomuzu kapatalım. İnşallah bir gün Konya'da etli ekmek yerken de vlog çekerim. <laughs> Talya da çok sevdiği için. Evet anneciğim, evet o senin. Kızımın bu cücüğü. Hadi o zaman Talya bay bay diyelim mi? Moy moy diyelim mi? Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Saçlarımın kusuruna bakmayın. <laughs> Hoşçakalın. Kanalımıza abone olun. Beğeni atın. Yorum yazın bize. Olur mu? Merak ettiklerinizi de sorabilirsiniz. Önerilerinize de açığız. Tavsiyelerinize. Anneciğim. <laughs> Hoşçakalın. <laughs>